Adamın biri geldi bana deyivedi. Hiç kimseler üstüne alınmasın ha. Sadece bana deyivedi. Üle bitek oğlumuz, sen madem şiirler yazıyorsun, bir de bizim urladan yazsan ya dedi. Ben de zaten şiirlerin içinde belenip durudum zaten. Önce ıştımeyin dedim ama fötr şapkalı adamı, sonra sangıdek aklıma gelivedi bunlar. Öngücü yazıp duruyorum ben şiiri. Kaykılıp duracağım sokaklarda, oturuverdim yazmaya başladım gari. Yalan demiyorum bak, gerçekten deyiveriyorum. Sırasız konuşuyor bu adam derseniz, küsüverin bak, yazmam bir daha. İlaylamdan memleketlerinin laflarını dinledik de, az da bizim Ege'ninkilerini dinlesin herkesler. Eşelenip dururken tavuk gibi tütün tarlalarında, hep bıtıraklar batardı ayaklarımıza. Hincik bekliyorsunuz gayva yanlarında. Ölsen şiirimi dinlersiniz. Emek çeke yazıyorsun ya buralarda. Bir çölmek, bir çölmek yemek vuruveseniz pek yavuz olacak ama. Kan, kan bakam, kan kızanla şiire başlıyorsun gari. Çelebilerin oradan sallanıverdim koca köprüye. Şırıl şırıl akıyor, bakın şu dereye. Sol yanımda Çaygören görünüp duru kocaman. Emme sevindim, geliverdim Sındırgıya. Çınarlarla serinlikler huruvedi yüzüme. Havası başka, suyu başka, niden ki ne? Bana mi yavuz görünüyor yoksa anlamadım. Eski günler aklıma geliyor, ondan yalım. O kadar insanı var bu memleketin, kimi memur olmuş, kimi ırgatın. Bırakıvermiş gitmişler bu güzel yeri. Pek mi gülüyor urlada suratın? Taştepe'ye vardım mı yüreklem serinliyor. Çalı mellesine vardın mı her taraflar görünüyor. Akser susası pek de şengirdekli duruyor. Unuttum ya Mozala, panayır ne zaman başlıyor? Biliyorum, beren ara oluyor gari panayır. Üsteğmen değil, iyi bir panayır yapın gari. Bu kadar yeter yalım, buralardan deyivedik. Hincik başlayam şiirime garik. Evvelden yazdırdım bunu ama bir de bizim ağızdan okuyuverem dedik. Hadi dinlen bakan, beğeneceğiniz mi bu şiirimi?
Zamanın akıp gittiği şu zalim dünyada ben yok oluyorum sensiz. Bütün duygularım akıyor sene doğru. Ben yine sensiz, yine mecalsiz. Yırtıp atacağım gari gömlek misali. Çıkaracağım üstümden seni istemesem de. Olmuyor emme. Sana varıyor hep yollar. Bu buz gibi ocak akşamı bana gelmesen de. Yağmur damlaları öpüyor yanaklarını. Ben olmak isterdim onların yerine. Ama bu çok uzaklarda be gülüm. Yıldızlar yazsın senle benim yerime. Bu kadar uzaklarda yaşama, yaşlanırsın. Tuzaklara düşer de biçare kalısın. Güzelliğin sola gider, susuz kalısın. Ben fayda etmem sana, yapayalnızsın. Gel, gel de şu gönlümü serinlediver. Uzak kalıyorum, bir kez de kabul ediver ya. Ellen bomboş ısıt gel de, ya da kırık kalbimi gelmemecesine terk et. Bu benim sana isyanımdır sevdiğim. Geleceksen gel, başlat bu ateşi. Sana yandı kavruldu bu beden. Bambaşka isyanlar dolu bu sevmem.